Ee, işler nasıldır efendi?
Şükürler olsun beyim. Çorbamız kaynar.
Bura Üftade Dergahı Vakfiyesi değil mi?
Öyledir beyim.
Mülk sahibiyle aranız nasıl?
Hamdolsun iyidir. Çalışırız namusumuzla. Hem biz nasipleniriz hem dergah. Allah şeyhimizden razı ola.
Böylesini bulmak zor elbet. Duyarız ki bazı mülk sahipleri kiracısından fahiş bedel ister imiş. İnşallah yoktur başında öyle dertler.
Vallahi beyim, çok kere demişizdir şeyhim bu ay bizi idare ediver, kirayı denkleştiremedik diye. Hiç kırmamıştır. Değil fahiş para istemeyi. Neredeyse dükkanı üstümüze bırakacak.
Maşallah. Kirayı kim alır? Kendi mi?
Yok beyim, bizzat ben gider dergaha kendim veririm.
Eyvallah.
Hazır beyim, buyurasız.
Buyurun efendim.
Eyvallah. E hadi kolay gele.
Hayırlı günlerde kullanın.
Doğan! Evladım.
Şeyh Hazretleri.
Hayrola evlat? Hayırlı işiniz mi var?
Yo. Ne diyor sordunuz Şeyh Hazretleri?
Pek alışveriş yapmışsınız bugün. Her girdiğimiz yerde namınız duyduk. Rezzak olan Mevlam bereketlendirsin.
Siz de pek dolaşmışsınız o vakit. Ama pek alışveriş etmemişsiniz herhal.
Etmez olur muyum evladım? Bizim alışverişimiz muhabbet. Bazı bazı gezeriz esnafı böyle, hal hatırlarını sual ederiz. Bugün de bizim vazifeyi siz yapmışsınız. Allah razı ola. Deyiver hele, şikayeti olan var mıdır bizden?
Yok. İşitmedim.
Şikayeti olan olur ise bize de haber et. Olur ha, bilmeden kırmışızdır birinin gönlünü. Kırık kalmasın hiçbir gönül.